Ve Aralog'a hoş geldiniz. Ay o kadar heyecanlıyım ki. Neden işten ayrıldım? Yeni kupama bakın. Çok tatlı değil mi? Ve Aralog'a hoş geldiniz. Bilmeyenler için açıklayayım. Aralog, Aralık boyunca her gün video paylaşacağım bir serüven olacak. Geri sayım yaptığımız iki tane takvimimiz olacak bizimle beraber. Birisi çikolata takvimi. Daha önceki videolarda çikolata takviminden biraz bahsetmiştim. Daha önce de göstermiştim ama tekrar bir göstereyim. Bilmeyenler ya da o videomu izlemeyenler de görmüş olur. Görüyorsunuz. Üzerinde numaralar olan yirmi dört tane kapısı var üzerinde ve her gün ne farklı bir çikolata çıkacak. Büyük ihtimalle tekrara düşecek çünkü içerisinde yirmi dört çeşit çikolata olduğunu sanmıyorum ama eğlenceli olacak. Her gün sürpriz bir çikolata yemek de güzel olacak. Her gün ne çıkacağı bizim için sürpriz olacak. Bu da benim kendi adventcalendar, yani yılbaşı takvimi fikrim. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de yılbaşı takvimi bulmak çok zor. Ben epey bir araştırdım, her yere araştırdım. Çikolata takvimi evet bulunuyor. Çay takvimi de buldum ama çok yüksek bir fiyattı ve çay için o fiyatı vermek istemedim açıkçası. Gönül isterdi ki Nespresso takvimi olsaydı. Onu çok istiyordum gerçekten. Ve abonelerimden biri de yorumlara kendisinin yurt dışında yaşadığını ve bana gönderebileceğini söylemiş. Çok mutlu oldum. Epey bir uğraştık, çok çabaladık gerçekten takvimi Türkiye'ye sokabilmek için. Ama olmadı <laughs> maalesef. Uzun zamandır uğraşıyoruz. Bir iki üç haftadır sanırım uğraşıyoruz ve olmuyor maalesef. Türkiye'ye girdiremedik. Bazı koşullar varmış Türkiye'ye girebilmesi için. Yani ürünün on katı kadar bir fiyata mal oluyor maalesef ki. O yüzden Türkiye'ye Nespresso takvimini girdiremedik. Bu da çok üzücü oldu benim için ama aboneme buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çok düşüncelisin. Gerçekten çok çabaladın ve beni çok mutlu ettin. O heyecanı yaşamak bile çok güzeldi. O yüzden teşekkür ediyorum. Buradan ona sevgilerimi gönderiyorum. Ayrıca çok iyi kalpli ve çok da tatlı bir insan kendisi. Ve diğer takvime geçebilirim artık. Bu da Benim artık çaresizlikten bulduğum bir fikirdi. Dört tane arkadaşım var. Bu dört arkadaşıma ben belli bir bütçe verdim ve dedim ki bana minik minik hediyeler alın ki her gün sürpriz olarak bir tanesini açabileyim. Bu takvimi komple kendimiz yapmış olduk. Birincisi de şurada. Diğerlerinin numaraları görünmüyor ama her birinin numarasını kendim yazdım. E, paketleri aldım. Arkadaşlarım paketlediler benim için. Bu sepete aldım. İçlerine yerleştirdim hediyeleri. Takvimlerim böyle. İki tane takvimim var. Gönül isterdik işte daha fazla olsun. Nespresso olsun, çay takvimi olsun, ne bileyim kozmetik olsun. Kozmetik yine bulunabiliyor aslında ama çok fazla fiyatlaraydı ve açıkçası ben her gün aynı ürünleri kullanan birisi olarak değmeyeceğini düşündüm. Onları alıp kullanmayacağımı düşündüm. O yüzden gerek görmedim. İki takvimimle mutluyum. İlk aralığımız böyle olsun. Belki ilerleyen aralıklarda çok daha fazla takvimimiz olur. Canımızın istediğini alırız. Canımızın istediğini açarız. Bakalım hayırlısı diyelim. Ben şimdi takvimlerimle başlayacağım. Önce çikolata takvimimle başlayacağım. Çünkü bunun için daha heyecanlıyım ve güzel olanı sona bırakmak istiyorum. Evet, şimdi ilkini açalım. Bakalım ilki nerede? Ay, keşke ilki tepede olsaydı. Hı, burada. Bakalım bugün hangi çikolata yiyeceğiz. Ay. Yani umarım ilk güne güzel bir şey koymuşlardır. Ben sanırım şuradan açıyorum, evet. Ay. Aa. Ay. Daha önce hiç yemedim. Gerçekten merak ettiğim bir çikolataydı. Ferrero'nunmuş. Ferrero Tonki çıktı. Gayet de büyük yani. Normal bildiğimiz gofretler, çikolatalar kadar boyutu. Hemen bu takvimime geçiyorum ve ilk sıradan başlıyorum. Ay, o kadar heyecanlıyım ki. İlk numaram bu şekilde. Hemen size yakına alıyorum. Açalım. Ah, çok heyecanlı. Ben bu hediyeleri açmayı o kadar uzun zamandır bekliyorum ki. Gerçekten açtığıma inanamıyorum şu anda. Ay çok tatlı. Bu ne? Ya çok tatlı. Çok güzel. Çok mutluyum. Hep bu şekerlerden denemek istemişimdir. Bu sanırım Türkiye'de de böyle mi bilmiyorum ama peppermint diye geçiyor. Peppermint de nane değil mi ya? Yanlış mı biliyorum acaba? Naneli olması gerekiyor bildiğim kadarıyla ama herhalde Türkiye'de öyle değil. Çünkü içerisinde
Toz şeker, içme suyu, aroma verici, çilek, asitlik düzenleyici, meyve konsantreleri, bamya çiçeği, siyah havuç, renklendirici varmış.
deneriz az sonra bunu da. Ya çok tatlı, çok beğendim. Tam yılbaşına göre. Şimdi ben bir de bu hediyeleri hangi arkadaşımın aldığını tahmin edeceğim. Arkadaşlarıma tanışma sırama göre numara veriyorum şu an. bir, iki, üç, dört diye.
Arkadaşlarımı numaralandırdım. Onlar kendilerini biliyorlar şu anda. Bunu bence dört numaralı arkadaşım almıştır. bir iki değildir. üç ya da dört diye düşünüyorum ama dörttür bunu alan arkadaşım. Bakalım doğru mu soracağım şimdi, öğreneceğim onlardan kimin aldığını. Bu arada şu takvimi ben Kısmet Şarküteri'nin internet sitesinden aldım. Trendyol'da da var. Ama orada bir tık daha üzerine koyuyorlar her mağaza gibi, her satıcı gibi. Ee, siz Kısmet Şarküteri'nin kendi internet sitesine bakın. Oradan almak ben, bence daha mantıklı. Çikolata takvimlerini hepsi burada Trendyol ve Kısmet Şarküteri'den aradım genel olarak. Birçok takvimde çıkıyor. Yılbaşı takvimi, Adventcalendar, Noel takvimi. Bunları yazarsanız bu sitelerde karşınıza bir sürü çıkacaktır. Hala var mıdır tabi bilmiyorum ama ben bakarken birçoğu vardı. Bir sürü vardı. Ben de Kısmet Şarküteri'nin linkini yine aşağıya bırakırım. Bu takvim bitti diye biliyorum. Yeniden stoğa geldiyse de linkini aşağıya bırakırım. Gelmediyse de direkt Kısmet Şarküteri'nin linkini aşağıya bırakırım. Oradan bakarsınız. Bu şekildeydi. Şimdi bir sıcak çikolata yapacağım ve sıcak çikolatamı alıp güzel bir yılbaşı Christmas filmi izleyeceğiz. Evde şöyle bir şekersiz çikolatam var. Bim'den almıştım. Onunla yapacağım sıcak çikolatamı. Yemişim bayağı zaten. <laughs> Şöyle iki kare koyacağım içine. Acaba bunu direkt ocakta mı yapmam lazımdı? Neyse. Şimdi bir tadına bakacağım hemen. Yani çikolatanın tadı az geliyor ama hoş. Az şekerli, az çikolatalı süt gibi ama hoş yani, idare eder. Bir de şöyle bir vegan kremam var, onu sıkacağım üzerine. Keşke üzerini süsleyebileceğim böyle yılbaşı kırmızılı, yeşilli bir pasta süsü olsaydı ama yok maalesef.
Evet, çikolatayı yedim. Hemen yorumumu yapayım istedim. Güzeldi. Bueno çok benziyor. Bunda fındık tadı çok daha fazla geliyor. Bueno'nun dışı çikolata kaplı olmayan hali diyebiliriz. İçinde de fındık parçaları var. Güzeldi, beğendim. Bu takvimin son kullanma tarihi de iki bin yirmi beşin ya Şubat ya Nisan ayı olması lazım. Çok yakın olduğu için ben içindeki ürünler acaba bayat olur mu, tatları kötü olur mu diye endişeliydim ama gayet iyiydi. Ben beğendim. Umarım bundan sonraki çikolatalar da öyle olur. Güzeldi. on üzerinden puanlayayım. Bueno on üzerinden on veririm sanırım. Buna bir yedi ya da sekiz veririm. Bueno çok daha güzel çünkü. Bu da güzel ama Bueno'yu daha çok beğeniyorum. Filme devam edeceğim. Bu arada sıcak çikolatam da çok güzel olmuş. Krema inanılmaz yakışmış. Başta hani sıcak çikolataya fazla şekersiz demiştim ya, krema ile beraber çok çok daha iyi oluyor. Çok beğendim. Tekrar tekrar yaparım diye düşünüyorum. Film başlayalı on dakika olmadan bitirdim. Şimdi kargodan aradılar. Az sonra kargom gelecekmiş, onu almaya çıkacağım. Filmi durdurdum sizinle sohbet etmek için ama önce kargoyu alayım, ondan sonra biraz sohbet edelim. Çünkü konuşmamız gereken konular var biliyorsunuz ki. <laughs> Gelen kargoyu büyük ihtimalle arkadaşlarımdan biri gönderdi. Çünkü benim herhangi bir siparişim yok şu anda. yirmi sekiz tane hediye olması gerekiyor. Ama yirmi yedi tane hediye var. Biri eksik, sanırım arkadaşlarımdan biri gönderdi onu. O yüzden kargo geldiğinde açmayacağım ama size bir geldiğinde gösteririm tabii. Kargo geldi ama açmadım. Evet. Şimdi sohbete başlayabiliriz. Umarım ben sohbeti bitirene kadar hava kararmaz ama biraz fazla konuşacağım. Bakalım. Neden işten ayrıldım ondan bahsetmek istiyorum. Açıkçası hem zor bir karardı hem de bir yandan kolaydı benim için. Aslında çalışmaya başladığımdan beri çok fazla dışarı işi yapıyordum ve eminim videolarda izleyip bunu görüyorsunuzdur. Bunlar bir stajyerin yapması gereken işler değildi. Ben ilk geldiğimde ofiste bir katip vardı, bir stajyer vardı, bir de bağlı çalışan avukat vardı. Bir ya da iki hafta sonra katip işten çıktı. Ee, tek stajyer ben kaldım. Katibin yerine de bir avukat alındı. Hem katibin yaptığı icra işlerini yapsın hem de bir yandan da dilekçe yazsın, duruşmalara katılsın diye.
Bir stajyer olarak da katibin yaptığı ayak işleri, dışarı işleri de bana kaldı. Ya çok fazla detaya girmek istemiyorum aslında ama biraz bahsedeceğim. Notere gitmek olsun, valiliğe gitmek olsun, ben dışarıda bir ton iş yapıyordum ve son iki üç haftadır bu işler çok daha artmıştı. Artık ofiste geçirdiğim gün yoktu. Ve artık burama kadar tak etti çünkü sinirim bozulmaya başlamıştı. Ben dilekçe yazamıyordum. Ben avukatlığa dair iş yapamıyordum. Ne yapıyorum? Adliyeye gidiyorum. Ee, evet, adliyeye gitmek güzeldi benim için. Onun dışındaki bütün işler bana eziyet gibi geliyordu. Bu şekilde artık bana tak etti. Ee, baktım ben yani artık hiçbir şey öğrenemiyorum. Kendime bir şey katamıyorum. Değer mi yaptığım işe, bütün günümü harcamama, kendimi oradan oraya vurmama değer mi? Değmez diye düşündüm. Ben kendime bir şey katmıyorsam orada daha fazla kalmama gerek yok diye düşündüm. Yanlış anlaşılmasın, ben ofisteki çalışan arkadaşlarımı da seviyordum. Gayet güzel anlaştığımıza inanıyorum. Ama yaptığım işlerden artık memnun değildim. Orada çalışmaktan da memnun değildim. Zaten son haftalarda fark etmişsinizdir. Enerjim çok düşüktü. Hiçbir şeye tahammülüm kalmamıştı. Hayatımdan, yaptığım işten nefret eder hale gelmiştim ki ben başlangıçta çok hevesli başladım bu işe. Bu mesleği yapmak istiyorum. Aa evet ya, iyi ki okumuşum hukuk diye düşünerek başladım. Çok da güzel gidiyordu uzun bir süre. Yine dışarıda çok fazla işim oluyordu. Normal bir stajyerin yapmayacağı kadar işim oluyordu. Ama e, en azından ofiste kalıp dilekçe yazabiliyordum ve bu bana iyi hissettiriyordu. Ya da adliyeye gidiyordum, bilmediğim şeyler öğreniyordum ki o zamanlarda sorun vardı ama gene iyiydim, idare ediyordum. Ondan sonra düzen değişti, işler değişti. Ben artık baktım ki haftada sadece bir dilekçe yazabiliyorum. Onu da zorlayarak yazıyorum. Eskiden haftada iki üç dilekçe yazardım ki yeni başladığım halde zorlansam bile iki üç dilekçe yazabiliyordum. Şu an haftada iki üç dilekçeyi kolayca yazabilmem gereken bir seviyede olmam gerekiyorken haftada sadece bir tane yazabiliyorum. Çünkü sadece dışarı işleri yapıyorum. Haftada bir dilekçe yazarak da ben kendimi ne kadar geliştirebilirim diye düşündüm. Zaten ben sonuna kadar staj yapmayı düşünmüyordum. Ocak sonuna kadar staj yaparım. Sonrasında ayrılırım ve sınavlara çalışırım diyordum. Baktım önümüzde bir iki ay kaldı Ocak sonuna kadar. Belki Ocak ortasında ayrılırım diye de düşünüyordum. Bir buçuk iki ayda ben kendime haftada bir dilekçe yazarak ne katabilirim ki diye düşündüm. Yani bir artı eksi dengesi kurdum ve benim için çalışmaya devam etmenin o kadar da faydalı olmayacağına karar verdim ve işten ayrıldım. Bundan sonrasında ne yapacağım? İşten istifa etmek benim stajımı nasıl etkileyecek? Bu konulardan çok ufak bahsetmek istiyorum. Şöyle, çalıştığım yerden ayrılmam stajımı çok fazla etkilemeyecek. Oralara çok girmek istemiyorum. Nasıl yapıldığını, nasıl olduğunu ben anlatmayacağım.
çok doğru olmaz diye düşünüyorum. O işin içine girerseniz zaten siz de öğrenirsiniz <laughs> nasıl yapıldığını. Bundan sonrasında ne yapacağım? Ben sınavlara çalışmayı düşünüyordum zaten Ocak sonrasında. Hangi sınavlara? İşte hakimlik, savcılık olur. Kamu avukatlığı bu sene olmuyor ama ben yine K P S S'ye çalışmak istiyorum uzman yardımcılığı için. Ondan sonra bu banka sınavlarına girmeyi düşünüyorum. Başka ne? A L E S'ti, Y D S'ydi. Ben her türlü sınava girmeyi düşünüyorum bu süreçte. Bunu Ocak sonrasında yapacaktım. İstifa ettim, artık boştayım. Bundan sonrasında sınavlara yavaş yavaş çalışmaya başlayacağım. K P S S ağırlıklı çalışacağım. Çünkü asıl isteğim uzmanlık. Bir on ay kadar beni ders çalışırken, sınavlara hazırlanırken ve sınavlara girerken izleyeceksiniz bundan sonrasında. Böyle bir bilgilendirme geçmek istedim. Yorumlardan anladığım kadarıyla şey düşünmüşsünüz. İstifa edince artık komple avukatlığı, hukuku bıraktım, başka bir meslek düşünüyorum gibi. Hayır, öyle değil. Ben bir ofiste çalışmadan da stajıma devam edebiliyorum. Ve hala mesleğimi seviyorum arkadaşlar. Ben avukatlığı çok seviyorum. Sadece o ofiste çalıştığım yerde yaptığım işleri sevmiyordum. Yoksa avukatlık bence hala çok güzel bir meslek. Bu bir senelik, iki senelik süreçte bakalım yol beni nereye götürecek? Hep beraber göreceğiz. Umarım bu süreçte de ben sizinle hayatımı paylaşmaya, siz de benimle hayatımı izlemeye devam edersiniz. Böyle ufak bir açıklama yapmak istedim bu konuyla alakalı. Yanlış anlaşılmaları da düzeltmek istedim. Size de biraz bilgi vermek istedim bu konuda. Umarım anlaşılmışımdır. Yine sorularınız olursa yorumlara yazarsınız. Ben de cevaplamaya çalışırım. Benim söyleyeceklerim bu kadardı yani bu konu hakkında. Umarım gelecekte severek çalışacağım bir yerde olurum. Çalışmak da güzel. Sevdiğin yerde çalışmak da çok güzel. Sevdiğin işi yapmak da çok güzel. Umarım hepimize nasip olur diyorum. Bu konuyu burada kapatıyorum. Kendime tost yaptım akşam yemeği için. Bayağı da büyük bir şey oldu. Çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Bence hak ediyorum. İçerisinde kaşar var, sosis var, bir de domates var. Üzerine de bolca tereyağı sürdüm. Tost makinem yok, o yüzden tavada yaptım. Ekmeğim de şekilsiz şukulsuzdu. Şu an çok çirkin görünüyor biliyorum ama yine de çekmek istedim. Keşke içine biber de koysaydım ama hiç aklıma gelmedi yaparken. Ve evet, o meşhur kargo. Az önce acaba arkadaşım mı aldı dediğim kargo. Arkadaşlarımın hepsine sordum, ben göndermedim diyorlar. Allah Allah dedim, kim gönderebilir ki, hayatımda başka insan yok. Ondan sonra işte haftalar önce sipariş ettiğim iki kupa geldi aklıma. Gelir mi gelmez mi emin değildim çünkü çok ucuz aldım. O yüzden dedim ki acaba dolandırıldım mı? Bir de gelmesi haftalar sürecek ya. Unutmuştum bile sipariş ettim. Diyorum ki ben hiçbir şey sipariş etmedim, ne geldi ki falan.
Şimdi bakacağız. Umarım güzellerdir. Neden yetmiş lira olduklarını anladım sanırım. Yani fena değiller ama garipler. Neyse kullanırım, görürsünüz. <laughs> Epey bir edit yaptım. Film izlemeye hala devam ediyorum. Bu şekeri deneyeyim dedim. Akide şekeri gibi. Çilekli akide şekeri aynı tadı. <laughs> Kıtır kıtır çiğnenerek yeniyorum. Öyle çok sert değil. Filmi şimdi bitirdim. Çok güzeldi, çok tatlıydı. Çok beğendim. Gerçekten tavsiye ediyorum. Tam Noel'de izlenecek bir film. Böyle aile filmi tam. Ailenizle oturup izleyebileceğiniz tarzda. Ya da kendiniz böyle çocukluğunuzu hatırlayacak masum, sevimli bir film. İzleyebilirsiniz, tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Ve Aralığın ilk gününü burada bitiriyoruz. Herkese iyi geceler. Videoyu kapatıyorum.